Bela ve musibetlere karşı okunacak dua. İlahi keyfe ed'uka ve ana ana ve keyfe aqta'u racai mink ve ente ente felaktel bahra li Musa aleyhisselam ve neceytehu minel garak. Rabbi neccini mimma fih. Rabbi hebli faracan acilen birahmetike ya erhamer rahimin. Ey Rabbim, İlahi, Allah'ım ben sana nasıl dua edeyim? Ben benim kendimi beğenirim. Senden ümidimi nasıl keseyim? Sen benim ilahımsın, Rabbimsin. Hazreti Musa'ya denizi ikiye ayıran sensin ve onu boğulmaktan kurtaran yine sensin. Rabbim, bu içinde bulunduğum zor durumdan, korktuğum bu durumdan beni kurtar. Ey Rabbim, lütfundan bana bir kurtuluş ihsan eyle. Ey Rabbim, bana kurtuluş ver.